Şanlıurfa'da Taştepeler projesi kapsamında on iki ayrı noktada arkeolojik kazılar yapılıyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından yürütülen projede Göbekli Tepe'de Neolitik çağa ışık tutacak bir insan heykeli gün yüzüne çıkarıldı. Tarihin sıfır noktasındaki çalışmalara dair ayrıntıları alacağız. Sözü hemen muhabir arkadaşımız Ahmet Hamdi Çiçek'e bırakalım.
Şanlıurfa'da günümüzden on iki bin yıl öncesine ait Neolitik çağ araştırmalarına ışık tutan Taştepeler projesi on iki ayrı noktadaki kazı çalışmalarıyla devam ediyor. iki bin yirmi beş yılı kazıları otuz altı uluslararası akademik kurumun ortaklığıyla yaklaşık iki yüz yirmi kişiden oluşan uzman ve öğrenci ekiple yürütülüyor. Taştepeler projesinin en önemli ayaklarından olan Göbekli Tepe'de B ve D yapılarının arasındaki bir mekanda duvarın alt tarafına yerleştirilmiş şekilde elleri göğsünde toplanmış bir insan heykeli bulundu ve bu heykeli dün Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy Göbekli Tepe ziyaretinde duyurdu ve heyecan uyandıran bir keşifti. Günümüzden on iki bin yıl öncesine ait ritüellerin de ortaya çıkmasına katkı sağlayacak bir buluştu. Evet, dediğimiz gibi Taştepeler projesi günümüzden on iki bin yıl öncesine ait eserlerin gün yüzüne çıkartıldığı ve o çağa ışık tutan bir proje ve şu anda Şanlıurfa'nın on iki ayrı noktasında bu proje yürütülüyor. Japonya Altes Prensesi Akiko Mikasa da Taştepeler projesinin önemli ayaklarından Göbekli Tepe'yi dün inceledi. Daha sonrasında Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ile birlikte Ayanlar Höyük alanındaki kazı çalışmalarına ilk kazmayı vurarak buradaki çalışmalarında startını verdi. Şanlıurfa'da Neolitik çağ araştırmalarında Göbekli Tepe'deki kazı çalışmaları bin dokuz yüz doksan beş yılında başlamıştı ve otuz yıllık çalışmalarda T şeklindeki steller üzerinde hayvan betimlemeleri ortaya çıktı ve insan heykelleri de bu çalışmalar sırasında gün yüzüne çıkartıldı. Bizler de kameraman arkadaşım Serdar Korkmaz ile birlikte şu anda Karahantepe'den yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Japonya Altes Prensesi Akiko Mikasa buradaki çalışmaları inceliyor. Gün yüzüne çıkartılan eserleri dikkatle inceliyor ve burada Taştepeler Projesi Koordinatörü Profesör Doktor Necmi Karul'dan bilgiler alıyor. Akiko Mikasa sabah saatlerinde de Harbetsuan'da yürütülen kazı çalışmalarını ziyaret etti ve burada da kazılara ait bilgiler edindi kazı ekibinden. Bizler de bu ziyareti ve Taştepeler Projesi'nin kazı çalışmalarını kameraman arkadaşım Serdar Korkmaz ile birlikte takip ediyoruz. Sözü şimdi on iki bin yıllık geçmişi bulunan Karahantepe'den, Şanlıurfa'dan merkeze bırakalım.